Bugün ne yapıyorsun bize?
Dört.
Sayıları ve şekilleri mi bulacağım bize? Bir bakalım. Evet, bu sayı kaç bir bakalım.
Bir.
Evet, biri buluyoruz. Tut. Böyle böyle üstüne koyuyorsun anneciğim. Evet. Şimdi bu sayı hangisi?
Dört.
İki.
İki.
İkiyi koyuyoruz anneciğim. Evet, koy bakalım oraya.
Nereye? Buraya mı?
Evet, koy. Peki bu sayı hangisi? On.
On.
Onu buluyoruz. Evet, koyuyoruz.
Ama bulmayacak.
Koyuyoruz oraya yerine anneciğim, yere. Heh.
Nereye?
Yere koy.
Hangi yere?
Oraya koy işte yere. Heh, yerine. Şimdi bu ka- kaçıncı sayıymış? Beş.
Beş.
Beşi buluyoruz. Evet, koy bakalım onu yerine. Topumuz gitti.
Nereye koyayım?
Evet, koy yere annem. Bu, bu sayı hangisi? Üç. Üçü buluyoruz. Evet.
Nereye? Buraya.
Evet. Peki bu sayı hangisi? Dört. Dördü buluyoruz Hazal.
Dört.
Hadi dördü koy.
Hadi. Nerede?
Evet. Seni tebrik ediyorum. Bravo. Peki bu sayı hangisi? Sekiz. Sekizi buluyoruz. Evet. Tebrikler.
Anne.
Peki bu sayı hangisi? Altı.
Altı.
Altıyı buluyoruz. Bravo.
Anne.
Peki sıradaki sayımız hangisi? Yedi.
Yedi.
Yediyi buluyoruz ve koyuyoruz. En son sayımız dokuz. Dokuzu buluyoruz. Hadi koyuyoruz. Şimdi bana şekillerden de üçgeni bulur musun anneciğim? Şekillerden. Evet.
Nerede üçgen?
Üçgen yok. Öyle gösteriyoruz sadece. Bakayım üç, üçgeni göster anneye. Evet. Çok güzel.
Ne yapacağız?
Arkasını çevir. Sadece şekilleri öğreniyoruz. Bu üçgen. Şimdi bana kareyi bulur musun Hazal orada?
Nerede?
Kareyi. Kare kare neredesin kare? Kareyi buluyoruz. Küçük kareyi. Evet. Dikdörtgeni gösterir misin bana anneciğim?
Nerede?
Dikdörtgen. Evet. Şimdi bana bir de yıldızı bulsana, yıldız. Acaba yıldız nerede? Evet. Peki bu ne biliyor musun? Ay yıldız. Ay ve yıldız.
Ay ve yıldız.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi bunları devirebiliriz. Değil mi? Gel buraya topunla. Hadi topunla gel. Devir onları şimdi Hazal.
Allah.
Katayım mı?
Öyle kalsın, bir şey olmaz anneciğim. İç içe kalsın sayılar. Hadi.
Hayır.
Öyle mi yapmak istiyorsun?
Böyle yapacağım.
Peki tamam. Hadi şimdi devir bakalım. Devir. Uuu, devirdik Hazal'la. Topla. Küçük topumuzla devirdik. Hadi Hazal gel tekrardan devir gel. Şöyle üst üste koyayım mı ben? Çok güzel olur bak böyle üst üste olunca daha çok devirirsin sen, biliyor musun? Şöyle yapalım. Şunlar şimdilik olmadı. Ben sana sonra kocaman bir kule yapacağım. Onları da devireceğiz, tamam mı?
Nereye koyayım bunu?
Ver annem. Üste koy, üste. En üste koy. Yavaş. Düşürme annem. Üste koy, dördün üstüne koy bak, en üste. Yavaş. Evet, onu da koydu. Onun üstüne koy. Evet. Hadi koş devir. Koş.
Aa, bunu unuttum.
Hadi onu da koy. Hadi bakalım devir. Bravo. Tekrar topunla devir tekrar. Bravo. Hoşça kal yap. Arkadaşlarına hoşça kal yap. Hazal. Hoşça kal yapar mısın?
Bir daha yapalım.
Görüşürüz de bari. Görüşürüz.
Anne.